Ne oldu İbrahim?
Bir şey değil, şimdi hallederim sevgilim.
Teşekkür ederim. İbrahim, akşamı bekleyemem. İbrahim, hadi!
Rica ederim durun.
Hadi ne olur!
Yapmayın, ayıp, kapatın. Üstünüzü başınızı soyunulur mu canım sokağın ortalık yerinde? Rezil olacağız el aleme. <laughs> Yapma Allah'ını seversen dur. Herkes bize bakıyor, yapma. Git üstümden. Git, yapma.
İbrahim! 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 Ah, buldum! Gelsene İbrahim! Niçin kaçıyorsun? İbrahim!
Elime, elime geçirsen şunu bırakma.
İbrahim! İbrahim! Cem Karaca!
Kadir İnanır. Bir öpsem şunu.
Marlon Brando benim.
Bırakın bana şunu bir öpeyim.
Yavrum!
Canım. Ah, bana gel, bana gel. Bir öpeyim seni. Yavrum.
Erkekseniz buraya gelin bakalım.
Gece yarısı oldu, hala meydanda yok. Hiç böyle şey yapmazdı. Başına bir kaza falan geldi herhalde.
Ağzını hayra aç kız. Kötü haber çabuk gelir. Erkek değil mi? Kim bilir ne hınzırlık peşindedir.
Ali öyle şey yapmaz. Hele yapsın gözünü oyarım o zaman. Horozlar öttü, sabah oldu, hala meydanda yok. Geldi!
Eğer başına bir şey geldiyse gazetelere geçmiştir. Ver bakayım şunları. Aa! Ben sana demedim mi kaza falan değildir diye. Hamamda alem yapan bir sapık yakalandı. Aa, ayol seninki hamamda alem yaparken yakalanmış. Baksana şuna! Ya!
Sahiden Ali! Ben gül gibi karısı dururken İki gözünü de oymazsam bana da Çaçaron Safiye'nin kızı Melahat demesinler!
Sen inadım inat, bilmem neyim iki kanat. Ana sözü dinlemez de cahil kafanın dikine gidersen sonunda olacağı budur işte.
Nasıl yapar anne, nasıl yapar? Ben onun için saçımı süpürge ediyorum. Nesi eksik? Pantolonları bıçak sırtı gibi ütülü. Gömlekleri takır takır kolalı. Yemek dersen...
Ama kendini vesikayla veriyorsun. Erkek dediğin istediği zaman karısıyla sevişmek ister ya.
Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Yüzünü görmek istemiyormuş. Ayol dua et ki bir hamam dolusu karıya yetecek kadar kuvvetli aslan gibi kocama ne olmuş yani, yapmışsa yapmış. Bir yere eksilmemiş ya herifin. Sen de hadi yürü. Zalama da git kocanı bul, kocanı! Aptal karı, hadi yürü sen de. Tal! Hiç bana çekmemiş bu.
Seni ırz düşmanı, namussuz, aşağılık koca! Gebertmeli seni, gebertmeli!
Sakin olun kızım. Gazeteciler her şey gibi bu haberi de yanlış yazdılar.
Doğrudur, doğru. Söyle! Nasıl yaptın bu rezilliği, söyle!
Suçum yok karıcığım, asıl tecavüze uğrayan ben oldum.
Kocanızdaki şeytan tüyü mü desek cazibe mi? Darısı bütün erkeklerin başına, kadınları peşinden koşturuyor. Evinde herhalde dünyanın en mutlu kadınısın. Kocanı sana teslim ediyorum. Kıymetini bil.
Gel, yürü benimle, yürü!